Fem-i Muhsin Bölüm doksan iki, Sayfa iki yüz doksan yedi. Museviler Üzeyir Allah'ın oğludur dediler. Hristiyanlar Hazreti İsa'ya Allah'ın oğludur dediler. Hem Allah'a inanıyorum diyorlar, hem de Allah'a şirk koşuyorlar. Dünya insanlarının yanıldıkları nokta burasıdır. Allah'ın dışında başka bir varlığa Allah gibi kudret atfetmek ve ondan medet ummak. İşte bu Allah katında makbul değil. Bu kişinin yaptığı ibadet makbul değil. Çünkü yanlış fikirle ibadet ediyor. Ruhçular ise Allah'tan medet ummuyor ya ne yapıyor? Ey ruh, geldiysen bana şunu getir, bana bunu getir, bunu bildir, şunu bildir diyorlar. Sonra da ben Müslümanım. Senin Müslümanlığın şaibeli. Ben hacca gidiyorum, namazımdayım diyorsun. Sonra menfaatin için şu veya bu kulüp ve cemiyete giriyorsun. Ayrıca gazetelerde okuyoruz. Bakın ben Roteryenim, beni Müslüman sanırlardı diyorsun. Sonra da bu kafayla bir şeyler bekliyorsun. Bu kafayla bir şey bekleme. Önce bu fikirlerden kurtulup Allah'a şeksiz ve şüphesiz ve ivazsız inan. Her şeyi ondan bekle. Bir gün dükkana bir kadın geldi. Pirimizin adını verdi. Fal bakacağını söyledi. Ve para istedi. Sultanımızın adı geçince biraz para verdi. Kadın devamlı olarak bir şeyler söylüyor. Söyledikleri ise o gün için içinde bulunduğum bir takım olayları yansıtıyordu. Kadın bunları anlatırken de hep bana sen fala inanmıyorsun diyordu. Ben de her seferinde Allah'a ve peygambere inanırım. Fala inanmadığımı ve parayı da çok sevdiğim pirimin adını kullanarak verdiği selam için verdiğimi, yoksa dükkana her gelene para vermediğimi söyledim. İşte bu Allah'ın yoklamasıdır. Acaba inanacak mısın?
Çünkü kadının söyledikleri hep tıpatıp aynı olan şeylerdi. Ama esas olan sen fala inanıyor musun? Allah kulunu nasıl yokluyor ve nasıl yetiştiriyor? Hem de o aralar kafamda kırk tane düşünce de vardı. Yani o kadar meşgulken devamlı uyanık olmak gerekiyor. Kadın bana hem konuşuyor hem de ısrarla sen beni inanmayarak dinliyorsun diyordu. Allah'ın kudreti ilahiyesi dışında başka bir varlıktan medet ummak, yardım beklemek şirktir. Bunlardan kurtulduğumuz zaman ibadetimiz tam olur. Kur'an okuyoruz ve niyaz ediyoruz. İş Kur'an'da mı? Değil. Kur'an Hakk'ın kelamı. Kur'an okuyorsun ve işi Allah'a bırakıyorsun. Demek ki Kur'an tek başına yapmıyor. Allah dilerse yapıyor. Ama Allah'ımız benim kelamımla bana geldin, bundan dolayı Kur'an okumandan kabul halin var. Ama sen Allah'ın kelamını Allah'a karşı kullanamazsın. İş okumak, üflemek değil, iş Allah'tadır. Kudret Hakk'ın kendisindedir, yoksa okumak ve üflemekte değil. Hazreti Süreyya'ya biri gelir. Rahatsızlığı için niyazda bulunur. O da bir bardak su içirir ve eve gittiğinde de aspirin içmesini söyler. O kişi aynısını yapar ve derdi iflah olur. Şifayı veren içtiği aspirin değildir. O iş sırdadır. Allah'ın şifa isminin tatbikatı, Allah'ın makbullerindeki tasarrufunun sırlanmasındadır. Onlar Allah'tan başka bir şeye kudret atfediyorlar ve o kuvveti kullanmak suretiyle serbest kalmak, özel olmak istiyorlar. Bugün bunlar da var. Bunlar halen kendi içinde bulundukları fena duygularla güce sahip olup istediklerini yapmaya çalışıyorlar. Ayrıca da makbul olmak istiyorlar. Allah'ımızın bize yasak ettiği bir şey yok. Yasak gibi görünenler zaten bizim lehimize olanlardır. Onlar bunları kabul etmiyor. Adam her gece içki içmeye beni davet ediyor. Vücuda zararlı olanı, vücuda sokmanın yanlışlığı açıkça ortada olduğu halde bu teklifi reddediyorum. O da, peki kardeşim sen bu dünyaya niçin geldin diyor. Yani demek ki o bu dünyaya içki içmeye gelmiş.
Evliya, nereden, ne için gelip nereye gittiğini bilmeyen, konuşan hayvan imiş diyor. Sen dört beş adet şeyi zevk bilmişsin. Başka zevkten haberin yok. Zevki tahdit ettin. Ben kendi lehime olanları istiyorum. Ruhen terakki ettikçe vücudumuza da hakim olmaya başlıyoruz. Çünkü ruh cismaniyete tesir etmeye başlıyor. Vücuttaki testler ve kontroller ve göstergeler daha dengeli çıkıyor. Onları dengede tutuyor. Demek ki dengeyi Allah sağlıyor. Araf suresi altmış beşinci ayetinde Ey kavmim! Allah'a kulluk ediniz. Sizin ondan başka hiçbir ilahınız yoktur buyurdu. Bizler dış görünüşe aldanıp kalıyoruz. Bazıları kafayı güneşe takmış, ona aldanmış. Kimi de sakala takmış, ona aldanmış. Kişinin kendisine, iç alemine bakmıyor da giyim ve kuşamına bakıyor. O zaman yanılmış oluyor. Hazreti İbrahim Nemrud'u uyardı. Bu fikirlerden vazgeç. Göklerin ve yerin bir Allah'ı vardır. Her yerde o hükümrandır. Senin hükümranlığın sıfırdır. Onun için Allah'a gel, iltica et ki senin hükümranlığın o zaman bir mana ifade etsin. Senin padişahlığında bizim gözümüz yok. Sen ol ya da olma demiyoruz. Ancak iman ve itaatin olsun ki padişahlık da baki kalsın dedi. O adam da yere göğe baktı ve Allah'ın hükümranlığını gördü ama itaat etme noktasında onurunu ve kibrini kırma noktasında kabul edemedi. Yani nefsi arzularına, yanlış iç ilhamlarının esiri olarak kaldı. Yakınlarının menfaatini tercih etti. Bugün de aynısı mevcut. Menfaatlerini üstün tutarak Allah yolundan yan çizenler çoğunluktadır. İnsana sen ne gibi fedakarlıkta bulundun diye sormazlar mı? Sayfa üç yüz.